Merhabalar. Evet, şimdi hastamıza Dermapen'le birlikte PRP uygulayacağız. Hastamızın kanını aldık. Yaklaşık 7 dakika kadar santrifüj ettik. Burada kullanacağımız yer şurası. Bizim için en önemli kısım buffy coat kısmı dediğimiz açık alan. Burada kanın şekilli elemanları çöküyor dibe doğru ve jel, burada kullandığımız PRP kitinin özelliği o. Jelle kapladığı için kanın şekilli elemanları yukarı doğru çıkmayacak. Burada trombosit growth faktör ve büyüme faktörlerinden zengin kısım burası. Biz bunu enjeksiyon iğneleriyle enjeksiyon yapacağız cilt altına. Küçük küçük papül bırakarak uygulama yapacağız. Bu fakir kısmı da dökmeyeceğiz. Sonuçta fakir kısım, hani içinde hücre var ama daha az. Bu kısmı da Dermapen'le birlikte solüsyon olarak uygulama yapacağız. Şu anda o buffy coat kısım dediğimi açık sarı kısmı yavaş yavaş enjektöre çekiyorum. Hafif 2 cc kadar çektikten sonra şu tüpün özelliğinden dolayı şöyle yukarı doğru jelle hapsede o kanın şekilli elemanlarını yine kullanacağım kısmı ulaşabilmek için biraz yukarı kaydırıyorum. Şöyle. Arada tabii jelden şey olabiliyor. Çok hafif böyle, çok sarsmadan. Evet, bu kadarlık yaklaşık 3,5-4 cc kadar zengin kısım çıkardık. Şunu alabilir miyiz bana? Şimdi diğer enjektörüme de fakir kısmı çekiyorum. Yani Dermapen'le birlikte solüsyon olarak kullanacağım kısmı çekiyorum. Evet. Evet, çok az bir şey kaldı. Onu da alabilmek için yine tüpümü yukarı kaydırıyorum. Evet, bu kadar. Merhabalar, ben Doktor Onur Gökdemir, plastik rekonstrüktif estetik cerrahi uzmanıyım. Daha önceki videolarımda PRP ile ilgili birkaç bilgi vermiştim. Bugün de PRP kitleri ile ilgili bilgi vereceğim. Her PRP'de yeterli hücre elde edilemeyebiliyor. Bu nedenle kullanılan PRP kitinin kalitesi ve kendini kanıtlamış olması çok önemli. Herkese iyi günler dilerim.